Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi dört demeyeyim, eFootball iki bin yirmi dört oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu benim kadrom arkadaşlar. Ve yedeklerim iyi inceleyin. Şöyle. Şu da aşağısı. Bu da kadro dışı arkadaşlar. Hani kadrom orta. Evet arkadaşlar, şimdi <coughs> birazcık hastayım arkadaşlar. Rakip iki bin dokuz yüz seksen dört rakip gücü var. Bizim de üç bin kırk dört. Kötü oynuyor diyemem. Arkadaşlar yüz bir alan var. Arkadaşlar ben yüz bir alan çıkarmaya çalıştım, çıkmadı. Belki bir gün, bir gün sizlerle birlikte çıkarız. Hemen şimdi oyuna geçelim. Bakalım skor sizce arkadaşlar nasıl olur? Nasıl sonuçlanır? Ve Futbol Ligi oynayacağız. Başladım. Kevin De Bruyne. Oynadım. Marquinhos. Rice Neymar. Aşağıya verdim Cafu. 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 Yaptı ortasını Messi. Ha, arkadaşlar gole gol geliyordu. Çok güzel geldik. Ama sonunu bitiremedik. Kalecisi güzel bir kaleci. Uzun vurdu. Haaland. Neymar. Arkadaşlar sesi kısmaya çalışıyorum. Ve buraya Costa Corta. Darwin Nunez. Neymar. Neymar. Costa Corta. Şimdi Kevin De Bruyne. Verdim Neymar. Neymar oynadı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De.
Kevin De Bruyne yaptı ortasını. Gol Costa geçti. Theo Hernandez. Marquinhos. Kaleci Thibaut Courtois. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım bir de arkadaşlar, hangi oyunları istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Ben Nunez Thibaut Courtois. İçeriye ortamız. Brahim. Arkadaşlar bazen şey e, kısma tuşu kısma tuşu takıldığı için böyle çok kısma şey yapıyorum. Brais Mendes. Kevin De Bruyne. Vitinha. Messi. Darwin. Hop. Darwin. Verdi. Neymar. Ha. Cristiano Ronaldo. Ronaldo aşağıya. Neymar'a. Neymar verdi. Geçmedi. Marquinhos. Cafu da Cafu. Cafu gidiyor Cafu. Cafu çok güzel aldı elinden Cafu. Cafu çok hızlı Cafu. Cafu. Cafu herkesi geçti Cafu. Cafu gidiyor Cafu. Cafu. Cafu kimse tut tutamıyor onu Cafu. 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 Cafu çekti. Cafu herkesi yere yatırdı. Messi yaptı. Nunez vuramadı. Kevin De Bruyne kaydı kaldı. Dar. Costa Corta. Kaleci Courtois. Kaleci Thibaut Courtois. Şimdi Kevin De Bruyne yaptık ortamızı. Top bize kalır. Vitinha. Aa! Arkadaşlar Thibaut Courtois. Arkadaşlar kaleci Donnarumma da güzel. Thibaut Courtois da güzel. Şimdi arkadaşlar sekizinci klasmanda botlar geliyor. Diyeceksiniz bota bile gol atamıyor musun? Arkadaşlar kalecisi iyi. İstesem atarım. Dar. Kafa. Ka. Hop. Hocam.
<laughs> Thibaut Courtois. Takım ileri gidiyor. Rüdiger. Nunez. Şimdi Darwin Nunez gidiyor. Darwin Nunez. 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 Neymar. Ya. Şimdi Neymar. Neymar. Cafu. Cafu güzel edebilir. Marquinhos kalecisine döndü. Dondurma. Şimdi. Bryce. Neymar.
There will be three minutes added time.
Costa. Korta. Ve ilk yarının sonuna üç artı üç eklendi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum ama arkadaşlar yorumlarda oyun önerinizi yazarsanız sevinirim. Şimdi Neymar. Bir de abone olup ve like atmayı unutmayın. Costa Corta ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır. İkinci yarıda bakalım neler olacak, neler bitecek.
And a quick reminder to please take all litter to bins located by the entrance gates. Thank you very much.
Haydi bakalım. Haydi. Haydi.
Substitution on the field. Number twelve, Thibaut Courtois.
Evet, rakip.
Coming on to replace him is number one, Schmeichel.
Rakip şey yaptı. Oyunu durdurdu. Evet. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Rakip duraklattığı için yani sıkmak istemedim. Verdim. Neymar. Messi. Darwin Nunez. Haydi. Kaleci. Nunez. Darwin Nunez. Evet golü izleyelim. Arkadaşlar izletmedi. Çok güzel bir goldü. Yani şirin bir goldü. Kylian Mbappe. Berat Özdemir. Costa Corta aşağıda. Messi. Brais Mendes. Cafu. Cafu. Yaptı ortasını. Darwin Nunez vuramadı. Hatalı bir pas sonucu. Geldim arkadaşlar. Hatalı pas sonucu.
Substitution on the field. Number one, Schmeichel.
Yani golü bulduk.
Number seven, Cristiano Ronaldo.
Jackson Muleka'yı kaleye koydu.
Coming on the field, number twenty, number fourteen.
Messi. Cafu. Arkadaşlar videoyu durduruyorum oyunu durdurduğumda. Çünkü bazen şey ya bazen de zaman böyle zaman fazla olmasın diye Messi. Darwin.
Kimse De Ligt. Kevin De Bruyne kesti. Verdi. B. Ray.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Neymar, Neymar, Neymar. Neymar Marquinhos. Ben buradayım dedi. Uzun oynadım. Lionel Messi. Oyuncuların faul beklemedi ama ben burada faul bekliyorum. Marquinhos. Messi. Top arkasında kaldı. Bryce, ay Vitinha. Berat Özdemir. Neymar. Neymar. Neymar Marquinhos. Ben buradayım dedi Marquinhos. Şimdi Cafu, Cafu, Cafu tutamayacak Neymar. Neymar. Kaleci Donnarumma. De Bruyne. Mbappe aşağıya. De Ligt. Ve çıkamıyorum şu anda hata. Kyle Palmer, Mbappe, Marquinhos. Verdim Neymar. Ortaya oynadım Darwin Núñez. Darwin Núñez verdim Cafu. Cafu gidiyor Cafu. Cafu tutulamıyor Cafu. Ka. Da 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 da. He, maça başladı yeniden Rudiger. Darwin Núñez aldı Messi. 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 Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Kara Kara, Karalı Messi. <coughs> Muleka, saçma sapan hareketler. Messi. Darwin Núñez. Nunez, Darwin, N U S. Darwin Núñez. Dakika seksen altı. Muleka'ya doğru bir top. Jackson Muleka. Neymar kaptı. Neymar. Neymar Junior. dört yaptı, dört. Neymar. Neymar. Neymar dört sıfır. Muleka yerinden doğru bir pas. Muleka. Top Muleka'da. Muleka. Muleka gidiyor. Muleka. Kestik önünü. Verdim.
Six added minutes has been indicated.
Kevin De Bruyne. Vitinha. Oy! Allah'ım nasıl gol o? Nasıl gol? Şu an şokunu yaşıyorum. beş sıfır. Ve adamla bot olsa da yine de dalga geçtim. Son bir tane daha atmak istedim. Ama maçımız bitti. Ama maçımız bitiyor. Kazandık beş sıfır. Bu, bu, bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ve oyun önerilerinizi YouTube'da, ay YouTube demişim, yorumlarda bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Ve görüşürüz. Yorum ve klasmanınızı da görün. Kalan maçları atlayalım. yedinci klasmandayız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.